Merhaba arkadaşlar, Kripto Kadir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve Shiba Coin'in analizlerini yapacağız yine. Nokta atışı analizler yapmaya devam ediyoruz. Bitcoin'in güncel fiyatı kırk bir bin dört yüz elli dolar seviyesinde, an itibariyle kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe kesinlikle düşecektir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Desteğe deneyecektir. Desteğin kırılması durumunda, e, aşağıda otuz yedi bin beş yüz seksen üç desteğimiz var bizim. Buraya kesinlikle gitmek ister. Ee, eğer altına iğne atar, tekrar üzerinde kapanış gelirse tepki alması durumunda tekrar bir yükseliş gelebilir. Nereye kadar gelebilir? kırk bir bin beş yüze kadar gelebilir arkadaşlar. Çünkü kırk bir bin beş yüz dolar seviyesi kritik bir seviye Bitcoin için. E, altında günlük kapanış gelmesi durumunda düşüşler derinleşecektir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Eğer ekleme yapacaksanız kademeli eklemeler yapın. E, düştü, burası dip seviye diye düşünmeyin kesinlikle. E, daha dip seviyeye gelmedik. Benim dip seviyemi soracak olursanız arkadaşlar otuz dört bin beş yüz dolar seviyesi benim dibim. Ama, e, yirmi dokuz bin beş yüze kadar düşme potansiyeli var Bitcoin'in. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sizlere. E, kırk bin sekiz yüz yetmiş beşin kırılması durumunda otuz yedi bin beş yüz seksen üçe geri çekilme gelecek diye uyardık. E, otuz yedi bin beş yüz seksen üç de dip değil. E, kırılması durumunda zaten düşüşlerin, e, derinleşeceğini söyledik. Kırılması durumunda arkadaşlar yirmi dokuz bin beş yüze kademeli bir şekilde geri çekilme gelir. otuz dört bin beş yüzden destek almadığı sürece de, e, bir yükseliş bekleyemeyiz Bitcoin'den. Tabii ki bu bizim söylediğimiz uzun vadede. E, zaman aralığını da göstereyim ben sizlere. E, şu aralıkta, e, yani şu kesişim noktasına kadar bir geri çekilme gelebilir arkadaşlar. Ortalama bir aylık bir süre içerisinde biz otuz bin dolarlara kadar inebiliriz diyebiliriz Bitcoin'de. Ama bunu, e, şimdiki günlük kapanış ve kırk bin sekiz yüz yetmiş beş desteği belirleyecek. E, otuz yedi bin beş yüz seksen üçe düştüğü zaman zaten buradan bir tepki alırsa arkadaşlar bir, e, yükseliş gelir. Yükselişte muhtemelen ilk etapta kırk bir bin beş yüz, ilk etapta kırk bin sekiz yüz yetmiş beş eğer otuz yedi bin beş yüz seksen üçe düşerse, kırılması durumunda kırk bir bin beş yüz diyebiliriz arkadaşlar. Bir sürpriz olabilir mi? Sürpriz olabilir. Tekrar kırk dört bin yüz, kırk dört bin iki yüz, iğne gelirse kırk dört bin dört yüz seksen yedi dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir Bitcoin'de. Ama, e, her şey negatif, her şey olumsuz olduğu için düşüşün geleceğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Shiba Coin'e bakacağız arkadaşlar. Shiba Coin'de herkes terste.
Herkesi de uyardık ama herkes de terste kaldı arkadaşlar. Ve hala da inat ediyorlar. Diyorlar ki Shiba yükselecek. E, tamam, Shiba uzun vadede yükselecekse neden iki bin sekiz yüzden satmıyorsun da e, dokuz yüzden almıyorsun? Tamam, yükselecekse zaten bunun dokuz yüze kadar düşeceği belli. Bu düşecek yani. Güncel fiyat şu anda iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz seksende bir desteği var. Bitcoin'de sert bir geri çekilme geldiği, geldiği zaman e, Shiba Coin iki bin yedi yüz seksen desteğinin altına iner arkadaşlar. Sonrasında da iki bin dört yüz elli altı desteğini dener. Kırılımı durumunda iki bin dört yüz elli altının e, altı bomboş arkadaşlar. Düşüş derinleşir. Ha derinleşir. Nereye kadar derinleşir? yedi yüze kadar, altı yüz elliye kadar derinleşir. Ama benim hedefim dokuz yüz. Shiba Coin dokuz yüze kadar düşecek. Ben sekiz binden beri Shiba'da short'tayım. E, pozisyonumu da kapatmadım. Hala da bekliyorum. Çok da güzel kârdayım. Beklemeye de devam edeceğim. Benim dokuz yüzde stopum var. Shiba dokuz yüze düştüğü zaman ben karımı alırım. Pozisyonumu kapatırım arkadaşlar. E, Shiba Coin'de yine söylüyorum. Her yükseliş bir satış fırsatıdır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim.